Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hileli Brawl Stars oynayacağız. Bu videoda da hilelisini nasıl yükleyeceğiz? Bir iki maç yapıp hemen göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu da donduracağım. Arkadaşlar başladı maç. Birazcık internet çekmediği için üzgünüm. Olsa çöküyor ha. Ha oldu. Talha King. Oo, ama çok kötü vurdu Talha King. Öldü sen gel. Hadi öl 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 öl. Ah. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için üzgünüm. Bu sefer de başka bir karakter seçeceğim. Arkadaşlar herkesin yok. Arkadaşlar kostümlerde en iyisi olan biliyoruz ki Crow oynayacağım. Anka Crow. Sonra da Altın Mecha Crow'la oynayacağım. O da çok iyi. Arkadaşlar oyunu yükleyeceğiniz ya bu videoyu izledikten sonra. Yine olmadı. Arkadaşlar boş verin. Şimdi de yüklemeyi göstereceğim. Arkadaşlar Google'a giriyoruz. Basıyorum. Arkadaşlar Nulls Brawl yazıyoruz. Sonra altta çıkan arkadaşlar görüyorsunuz tam da ortada Brawl Stars APK oyun konsoluna benzeyen bir şeyi tıklıyoruz. Tıkladık. Arkadaşlar bu arada bu sitenin adı Oyun İndir Club. Bunda bütün oyunların hilesini gösteriyor. Yanındaki Clash Royale hilesi var ya arkadaşlar, onu da göstereceğim.
Şimdi ortadaki Brawl Stars mod var ya arkadaşlar. Ona basıyoruz. Birazcık kastığı için üzgünüm. Arkadaşlar oyun indire basmıyoruz. Download'a basıyoruz. Bakın indiriliyor. Bizde indirilik olduğu için zaten az önce ben gösterdim. Arkadaşlar şu en tepedeki Nulls Brawl'ı görüyorsunuz. Hesabım onda. Bakın. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar oldu. Bakın arkadaşlar. Hesabınızda 1 milyon tane elmas gelecek ve 19.000 TL ile de başlayacaksınız. Arkadaşlar karakteri nasıl çıkartacak derseniz öylesine uğraşmanıza gerek yok. Birinci gördüğünüzdeki şu sarı şeyi görüyorsunuz değil mi? Unlock Brawlers, yani karakterleri açmak için. Buna basıyoruz. Tekrar deneye bastık. Bir daha giriyor. Arkadaşlar sıfır yok, bir karakterden bütün karakterler oluyor. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki son seviye nasıl olacak? Yani hesap maxlanacak. Hepsi. Arkadaşlar yanındaki Uprandum Al Brawler basacaksınız. Bastım. Sonra tek deneye bastım. Olur. Sunucuya bağlanıyor. Hadi. 100 oldu. Sonra da hesabınız hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bu arada güncellenmiş. Bakın Girl da var. Hem de Nani da var. Bakın. Bütün her şeyi var. Yıldız gücü, aksesuar. Hepsi var. Arkadaşlar video bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Güle güle ve bay bay.